Merhaba arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz Part 4'e hoş geldiniz. Bugün yine Emrah yanımda yok maalesef. Tamam. Nerede kalmışız? Sadece ben ve benim eşyalarım var. O inventory dolu. Dışarıda galiba bir iskelet var. Silah olarak neyimiz var? Silah olarak bir şeyimiz yok. Silah yapsak iyi. Oh, bir köylü. Silah olarak bir şey yapsak iyi olur de. Bu arada oyunu oynadığım üzerinden bayağı bir süre geçtiği için şu an tam hatırlamıyorum şeyi. En son ne yapmaya çalıştığımızı videoyu da izlememiştim. Şimdi bir kılıcımız var. Şu tavuk yerine kılıç koyalım. Ocağımız var mı bizim? Allah, burası kırılmış. Gravel değil. Şuraya cobblestone koyalım. Tamam, bir de şimdi şey yapalım. Ocak yapalım. Tamamdır. Koyalım şöyle. Tamam, şimdi bir şeyler pişirelim. İlk önce şunu şöyle koyalım. Sonra bunu alalım. Koyalım. Şunları pişirelim. Tamam, biraz dışarı çıkayım. Hatırladığım kadarıyla şuralarda bir şeyler yapıyorduk. Nasıl koşuyorduk ya? Heh, tamam. Bu arada arkadaşlar artık videoları daha görüntü kalitesi daha olarak daha iyi olarak çekebiliyorum. Çünkü şu an aslında öyle Xbox'a ya da bilgisayara bir şey takıp çekmiyorum. Bir şeyin kamerasından çekiyorum. Bilgisayarın. Tamam. Şimdi yukarı zemini yapalım. De bir de birkaç torç lazım bize. Meşale lazım. Boş yere koyduk onu da. Aslında bu Minecraft oynayınca da bir süre sonra insan sıkılıyor ya. Bitti. Bitti. Şunlar var. Olsun, cobblestone buluruz bir yerde. Madene gitme vakti geldi. Ya da herhangi bir taşlık bulup onları da kırabiliriz. Ha, şurada vardı bayağı ya. Emirhan alıyordu.
Nerede? Heh, burada. Hemen alalım. Birkaç tane. O buraya da crafting table koymuş. Herhalde geçici olarak koymuştur. Neyse. Böyle hızlı hızlı. Hele Diamond da bayağı hızlı kırıyor. Şu an kullandığım cobblestone'dan yapılan pickaxe. Ha bir de chest'imiz yok galiba bizim. Sandık falan koyalım şeye, önceki eve falan. İki tanesini yan yana koyunca zaten şey oluyor. İki tanesini yan yana koyunca bir tane büyük oluyor. Pickaxe'in de pickaxe kırılacak. Şimdilik bu kadar olsun. Bir gidip chest yapalım şeyde. Bizim eski evde. Şey ev için birazcık yün toplamalıyız. O eve falan yatak koyarsak. Aç yün çıkmadı mı? Yün var mı bende? Ya da çıktı da burada hemen almış galiba. Tamam. Bizim of burada creeper patlamış herhalde. Neyse oralara da bir şeyler yaparız. Tamam evet, bizim chest'imiz yok. Bir chest yapalım. Büyük bir tane. Emirhan'ı da özledim ya. Uzun süredir görüşmedim. Bu neymiş? Ender chest. O chest'i de şöyle koyalım. İşte büyük chest. Tamam şimdi bu kadar wood olduğu için kalsın woodlar. Şunları da koyalım. Bu dörtleri alalım. Şu tavuğu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koy. Bu kalsın. Sandleri koy koy koy. Hay, harita kalsın bende. Tamam. İlk şu sandlerle şey mi yapsak ya? Şurayı mı düzeltsek? Zaten bayağı var.
Desenlerle kötü mü durur? Her neyse ya. Güzel durmuyor. Şurayı gravel yapalım böyle. Üf, gravel da sand gibi işte şey olmuyor. Sand gibi yani aşağı düşüyor. Tamam. Ya. Şurayı direkt şöyle kapatalım gözükmesin. Böyle bir küçük çukur olsun, bir şey olmaz. Böyle küçük boşluk daha doğrusu. Evimizin şurasına da patlamış. Bir de akşam olacak. Of, o zaman da creeper'lar gelecek. Tamam. Tamam, şuralara da. Tamam ya, neyse. Ha işte. Tamam, önceki eve gidip şu cobblestone'ları koymaya devam edelim. Şunu da yiyelim de. Şeyimiz azalmış. Yani bayağı acıkmış. Bayağı değil de acıkmışız. Her neyse. Şimdi başka cobblestone'umuz var mı? Yok. İnşallah da yeter. Kapı ikili olmuş, iyi olmuş. Eskiden bir problem oluyordu. Hala var o problem. <laughs> Tamam. Neyse. Ya da ben mi ne yanlış koydum? Bu arada önceki Minecraft videoları 200-300 izleme almıştı. Herhalde arkadaşlar siz yani yeni video, bizim yeni Minecraft videosu çekmemizi istediniz. Başka ne videosu istiyorsanız yorumlara yazın. İnşallah bu videoda izlenir yani, ne diyeyim. Şimdi benim torch, of, 2 tane kalmıştı sadece. Neyse, benim bir de torch bulmam lazım. Ah. Bir dakika ya, zaten tahtadan torch yapabiliyorduk. Tahta. Tahta şey kutuya koymuştum herhalde. Daha yani kutu dediğim şey. Ha, bu arada şu domuzu öldürelim yemek için. Pişirip yeriz. Sonra falan. Tamam. Bir de yün lazım var kardeşim. O yüzden gel bakalım. Sağ olasın. Şimdi o kurtlara ulaşmanın bir manası yok. Ah, benim evimde ne yapıyorsun? Tamam, şimdi birkaç torç yapalım. Biraz madenlere gidelim. Bir dakika ya. Ha, tamam, şuradaymış.
Şey de olmuş. Biftek de hazır. Tamam. Şimdi ne yapacaktım? Hava mı kararıyor? Yoksa buraya bir torç mu koymam lazım? Torç yaptık. Çünkü torçu... İki tür torçu vardı. Bir saniye. Heh, şurada. Hemen yapalım. Ha dur. İlk önce tahtayı mı neye yakıyorduk? Tam hatırlayamıyorum diğer yöntemi. Ha. Şimdi bize şey verecek. Değil mi? Akşam mı oluyor? Yavaştan akşam oluyor aynen. Uyusak mı? Ya zaten neredeyse akşam oluyor ya. Madene de sabah mı gitsek çünkü şimdi riskli olur. Efendim. Hadi artık gece oldu. Uyu uyu. Uyku uyku. Oley. Hiç creeper'larla falan şimdi uğraş falan. Neyse onu creeper'ları boş ver. İkiniz niye geldiniz? Şey yapalım. Şunları alalım. Tamamdır. Şimdi birkaç torç yaparız herhalde. 12 tane yetmiyor tabi. Ha, bir de torç için bize stick lazım. Ve stick yapacak şeyimiz yok. O yüzden şunları alalım. Ve çıbık yapalım. Tamam, bu kadar yeter. Tamam, şunları da at inventory'e. Tamam, bir bakalım ne kadar torçumuz olacak. Torçu bir 64 desek mi ya? 32 tane var, iki katı. Bir de üşeniyorum bir de. Bakalım üçüncü olsun. Gönder inventory'e. Tamam. 48 tane var. Şimdi bir sıraya koyalım bunları. İlk de torç olsun. İkinci de bu olsun. Üçüncü de bu. Tamam. Gidelim. Bir de böyle iyice bir demir bulalım da şey olsun. Kendimize şey yapabilelim. Armor yani bir oyunu kaydedelim madene gitmeden önce de. Sonra falan şey olur. Her şeyimiz madende bir şey olur, ölürüz maazallah. Her şeyimizi kaybederiz. Arkadaşlar hazır oyunu kaydediyorum. Bu videoyu da burada bitireyim. Part 5'i izlediğiniz için teşekkür ederim. Part 6'ydı. Şimdi videoyu durdurup çekeceğim. Sonra görüşmek üzere.